Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en baştan Cookie Clicker'la başlayacağım. Yahu nasıl en baştan başlayacaksın dersiniz. Tamam, bir adet Wipe Save diye bir tuş var. Ona bastığınızda en baştan başlıyor. E, tamam, böyle göründüğüne bakmayın. Şu Options'a gelip Wipe Save Do it diyoruz ve her şey sıfırlandı. Oyuna beş saniye önce başladı. Başlayalım. Aa, dur bir dakika. En son bunu iki yüz yirmi iki yapmışım. Neden olduğunu sormayın gerekiyordu. Neyse, hızlı bir başlangıç. Hem de çok hızlı. Tamam, biraz sıkıcı olacak olabilir. Ama bu videoda yarım saat boyunca olacak. Sadece yarım saat, unutmayın. Şu an on dört geçiyor. Yani kırk dört geçe bugünün videosu bitecek. Yani umduğum şekil o yönde. Neyse, ben kurabiye katıyoruz. Kurabiye kurabiye. Neyse. Oyunda bu arada bilmediğimiz özellikler eklendi. O yüzden bazı şeyleri bilmiyor olabilirsiniz. Kolay gelsin. Evet, tek yay ben. Neden mi? Çünkü videonun kayayını değiştirdim. Normalde yayın saat oynayacaktım ama bu videonun amacı saniyede iki yüz, iki bin beş yüz kurabiye kazanmak. Tam amacının neden değiştiğini söylediğime göre gidebilir. Ama daha dört dakika oldu ve on üç bin dört yüz kurabiye biriktirdik. Evet, tek yaydan geldim. Neden mi tek yaydan geldim? Çünkü çok zaman oldu ve bir adet bile altın kurabiye bulamadık. Asıl kötü yan da bu. Ve aynı zamanda ben eşyalarımı geliştiriyorum ve dört yüz altmış yedi kazanıyoruz saniyede. beş yüze çok az kaldı ve kayıttayken ilk defa bir altın kurabiye geldi ama lucky dedi.
Üzücü bir şey bu. Bundan sonra on yılda altın kurabiye gelmeyecekti. O zaman ben kaydı kapayayım. Ve fark ettiyseniz yeni bir yapayım. Ve toplamda daha on iki dakika olmadan yüz altmış bin kurabiye ürettik. Gayet iyi. Ve evet, tek yay ben. Neden mi tek yay kaydı açtım? Çünkü saniyede bin kurabiye üretiyorum. Ve hedefi değiştirdim. Hedefi değiştirme sebebim ise çünkü çok hızlı iki bin beş yüz olacak da on beş dakika oldu başlayalı. Ve dört yüz elli bin kurabiye yaptım. Bundan dolayı yapacağımız şeyi tam tamına on bine yükseltiyor. Ve şu andan bin iki yüz yirmi oldu. Ve evet, altın kurabiye geldik. Evet arkadaşlar, tekrar geldim az önce bir adet altın kurabiye kaybettim. Bunu kaybetmek istemiyorum. Hemen alacağım. Ve Frenzy geldi. Frenzy geldi. Ayrıyeten beş binde. Şu an altı bin üretime ulaştık şu an. Ve gittikçe de hızlı artacak muhtemelen. Yeni şunu da alacağım. Ve şu an on bin olmadı ama bayağı yaklaştık. Yani bir tane kadar video kaydını alacağım. Ya on bin olabilir. on bin olursa mutlu olurum.
Aynı zamanda biraz
Aa, on bin olmasın bir yönden var. Şurada hepsinde var. Tamamdır yani. Ve on bin olacak. Ve ben bir sonraki videoya bayağı bir kurabiye kasarak gelmiş olacağım. Ben bir on milyon kurabiye falan biriktireyim. Ya da yirmi beş milyon gibi bir kurabiye biriktirerek kaydı açayım. Şu an neden mi kurabiye biriktiriyorum? on bin olmasın diye. Toplamda yaklaşık üç milyon kurabiyemiz oldu. Ve ben her şeye alışayım. O zaman bayağı geçeceğiz. Ben sonra bayağı bir şey geliştirdik. on bir bin oldu. elli kuruş ve saniyede on bin. Bu şey mi on milyona bu geldi mesela bir sonraki videoda. Kedi, bunu, bunu ve bunu. Ya da bunu, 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 bir de bunu almak için para. Kaç milyon para gerekiyor? altı nokta üç, on iki nokta sekiz, yirmi bir, yani yirmi beş milyon kasmam gerekiyor. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Hadi şunu alalım. Tamam, daha da azaldı. yirmi milyon kasmam gerekiyor. Ve toplamda saniyede on beş bin yapıp çıkmak istiyorum. Evet. Ya videoyu da bitirdim. Ama ondan sonra ya daha çok kurabiye kasacak mıyım diye soracak olursak, hayır, bir sonraki videoya başlarken falan başlamadan önce. Şimdi farklı eğlencede beş yüz yirmi var. Toplamda on beş bin yetim oldu. Hedefi yüzde elli geçtik. Görüşürüz.